Ne yapıyorsun? Vallahi mutfak almış başını götürüyor. Isabella seninle mezar ya ben. Dedim eyvah dedim, bir yerine bir şey mi oldu? Bakıyorum etrafına yok. Bunu senin için yapıyorum. Gitti gözlerim. Şimdi de karalahanaya geçiyor. Karalahana. Hoşça kal.
You want the best of my heart, you just gotta see the good in me.
Hadi hoşça kal. Günaydın tatlımlar. Günaydın. Vallahi mutfak almış başını götürüyor. Neyse dur ben şu ışığı yakayım biraz. Çok karanlık oluyor burası ya. İşte havada böyle kış zamanları bu şekilde oluyor benim mutfak. Bugün gördüğünüz gibi dedim ben bir vlog başladım. Eymen'cimi güzelce okula bıraktım. Ondan sonra birkaç almam gereken şeyler vardı. Onlara falan baktım. Aslında bu 1 milyoncuya falan uğramam gerekiyordu. Çünkü şu musluğu ucunu değiştirmek istiyorum. Bu fişkiyeli olanlardan falan baktım. Onlardan almak istedim ama açık değildi maalesef. Dereotlu poğaça aldım. Yolda gelirken löm löm mideye indirdik. Sonra bugün lahanalarla haşır neşir olacağız gerçekten. İşte kara lahana, ondan sonra kırmızı lahana. Ondan sonra bugün Eymen'in özel bir siparişi var. O da nedir? Çıtır tavuk. Çıtır tavuk yapacağız. Ama önce şu üstüm başım ben bir çıkarayım. Ondan sonra bir çay falan içeyim. Bir kendime geleyim. Saat şu an kaç? Oo, saat daha 9.30 ya. Bugün bütün gün işte mutfaktayız. Biraz içeriği falan toplarız artık birlikte. Ondan sonra yatakları falan kaldıracağım. Bir de ne var? Tabii ki çamaşır. Benim videolarımın olmazsa olmazı çamaşır olacak gerçekten. Çünkü yani günlük şeyim de bu. Yapacak bir durum yok. Neyse lafı çok fazla gene uzatmadan ben varayım üstümü bir giyineyim.
Tavukları böyle ortadan ikiye alıyoruz. Önce şunu söyleyeyim de ondan sonra size olayı anlatayım. Şöyle iki parmak iki parmak yapıyoruz. Ben ötekini yaptım bu arada. Şöyle yapıyoruz. Normalde bunu şu şekilde de yapabilirsiniz ama Eymen bu şekilde sevdiği için ben böyle yaptım. Şimdi akşam Eymen'in uyku saatiydi. Eymen'in uyku saatinde ben de Eymen'i bekliyorum yatakta. Kendi yatağında. Odasında bekliyorum. Eymen'i çağırıyorum. Diyorum ki oğlum gelsene yavrum hadi diyorum. Uyku saatin geldi. Bak geçti, yarın okul var. Ben de kızlarla yazışıyordum grupta. Eymen'in sesi gelmiyor. Eymen sadece şöyle yapıyor. Ses bu. Isabella seninle mezar ya ben gecemi gündüz edeyim falan diye böyle bir şarkı söylüyor. Valla Isabella çıktığına pişman oldu yani, herkesin dilinde. O da çocuğun aklında kalmış herhalde. Aradan 3 dakika mı 4 dakika mı ne geçti? Eymen'deki pozisyon bu. Anne ben kötü bir şey yap. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi çocuk öyle gelince dedim eyvah dedim, bir yerine bir şey mi oldu? Bakıyorum etrafına yok. Koştur koştur banyoya gitti. Bir de ne göreyim? Şu musluk var ya, musluğun bu üst tarafını bantlamış da bantlamış, bantlamış da bantlamış. Ama ağlıyor bir yandan. Ama beni gülme krizi tuttu. Şimdi orada ben kötü bir şey oldum zannet. Hani kan falan arıyorum yani, Allah korusun da. Baktım zaten böyle biraz paslanmaya meyil vermişti. Ya o kadar güldüm ki. Ya oğlum dedim ya, buna mı ağlıyorsun? Buna mı üzülüyorsun? Hani öyle yani, bayağı güldük, sonra bana kızdı niye gülüyorsun falan diye. Haklı çocuk da yani. Hani orada çocuk bir şokka girmiş. Ben orada kah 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 ki ki ki. Korktum ya ben de, hani gülmeye veriyorum. Hani o çok fazla böyle şey olmaz. Çünkü genelde ben Eymen'e o tarz yapıyorum. Yani hani bir şeyden korktuğu zaman eğer ben de korkarsam Eymen iki kat korkuyor. Yani o yüzden ben hani çok fazla tepkilerimi böyle şey yapmıyorum ki. Hani ılımlı yaklaşıyorum ki bu sefer kendini kötü hissetmesin diye. O da gülmeye başladı bu sefer, ben niye ağlıyorum falan diye. O herhalde hani musluk komple çıktı falan zannediyor. Böyle bir anımız işte. Tamir etmeye çalışıyor. Anası kılıklı. Yavrum benim.
Allah aşkına. Bak kirecin yaptığı hale bakın. Ben burayı bantlamıştım. Bir ufak birkaç deliği var. Bak kendi yaptı zannetmiş. Baksana yavrum bir saatte bantlamış. Delirime girdi. Şuraya bakın. Yüzümüzü nasıl yıkayacağız diyor. Böyle yıka, tamam mı? <laughs>
Tavukları pişirmişim. Hacıyı da çarşıya göndermişim. Evet, tavuklarımız tamam. Şimdi tavuğun içine neler koyacağız? Ben koyayım. Ondan sonra da size zaten açıklama kısmına da alta yazarım neler koyduğumu. Ama siz gene de bir görün. Kırmızı toz biber, karabiber, köri. Ondan sonra kimyon koymuyoruz. Şöyle göz kararı koyalım. Tavuk zaten körisiz asla olmaz yani. Gerçekten çok seviyorum. Hele acı. Mis mis. Biraz da kırmızı biber. Yumurta. Sonra bir çay bardağı süt. Benim makineden ses geliyor.
Olmazsa olmazımız. Bir çay bardağı da köpürmeyeydin sade soda. Ununu da göz kararı koyacağım. Şöyle bir bence yeterli. 2 tane. Şimdi sarımsak koyalım. Geri kalan sodamızı da hüpletelim. Sarımsak da getirdim. Ben bunları şimdi marine edip koyacağım ya dolaba. Dolapta 1-2 saat durması gerekiyor ama Eymen'in çıkmasına yakın kızartmasını yaparız. Ha bir de buna galeta unuyla yapıyorum ben. Galeta unuyla gerçekten çok güzel oluyor. Galeta ununa bandırıp, gerçi yaparken gene gösteririm, çekerim ben size. Bandırıp bandırıp bunu yağda kızartıyorum. Fazla yağ gidiyor ama ne yapalım işte. Almaya kalksak çok pahalı. Gerçi şimdi evdekiyle aynı oldu yani. Hiç değişen bir durum olmadı. İşte olsun, evdeki yemesi daha farklı. Yani dışarıda ne koyuyorlar onu da bilmiyoruz. O yüzden bu şekilde daha iyi, daha mantıklı, daha güzel, daha sağlıklı. Bir de lahana falan yapacağım ben. Bugün karalahana yapayım. Karalahana. Evet, streç dedik. Şimdi 1-2 saat dinlenince Eymen'in gelmesine 1-2 saat kala yavaş yavaş kızartmaya başlarız. Çünkü Eymen taze seviyor. Şimdi yaparsam bunu hiçbir manası kalmaz. Çünkü etin yumuşaması lazım içinde. Marine olması lazım. Çok güzel oluyor. Bu da şimdi buzdolabına. Hadi iyi geceler. Şimdi gelelim hangisini yapalım? Şimdi şunu yapalım. Saat çünkü kaç? Saat 11 olmuş. Bunu da benim teyze kızı var. Gözdişim, bacım, canım benim. İyi izle, tamam mı bebeğim? Mua. Bunu senin için yapıyorum. Şukur. Bu salatayı yapması güzel de araması falan insanı sinir ediyor. Bir de her yer mor. Ay gözüm yandı. Ay Allah'ım yanıyorum. Nasıl bir acılık. Gitti gözlerim. Şimdi soğanımızı koyduk. Normalde sarımsak falan da koyuyordum ben ama bu sefer sarımsak. Şimdi sirkelerimizi ve nar ekşimizi alalım. Bir adet elma sirkesi, bir de üzüm sirkesi var. Bir bardak üzüm sirkesi. Hiç hani çok gelir mi falan diye korkmayın. Bakın sirkem bitti. Neyse bunu da koyalım ya. Sonra bir bardak da böyle elma sirkesi. Sonra birazcık da nar ekşisi döküyorum. Şöyle yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ döküyorum.
Ben iri taneli sevdiğim için bu şekilde yaptım arkadaşlar. Hani siz isterseniz böyle küçük küçük minik minik de doğrayayım, hani hoşuma gider falan derseniz amenna. Evet. Geçelim. Allah, hep halının üstüne gitti. La ilahe illallah. İşte böyle hazır salata. Üşenmeyin arkadaşlar. Bir kere yapıyorsunuz. Yemeklerin yanına yapın yapın böyle koyun. Bir o yana atıyorum, bir bu yana atıyorum. Dur bakalım. Her yeri mor ettim ya. İşte bu kadar. Gördünüz mü? Böyle çıkartıp çıkartıp yiyoruz. Evet, kırmızı lahanayı bitirdik. Şimdi de kara lahanaya geçiyor. Kara lahana çorbasını yapacağım. Gerçi bana yasak normalde lahana yemek ama ne yapalım ya? Karadenizliyim ben. Yemeden nasıl gezeceğiz hocam? Bunu da annem öğretti. Anneciğim, seni seviyorum. Teşekkür ederim babysi. Buralar biraz şiddet içeriyor. Koyverdin gittin beni, oy koyverdin gittin beni. Allah'ından bulasın, oy Allah'ından bulasın. Kimse almasın seni, oy kimse almasın seni. Yine bana kalasın. Karalahana nasıl tesir etti görüyor musun? Direkt Giresun'a gitti. Hey hey. Demek ki yöresel yemeklerini yapması o anlara gitmesi gibi. Koku duyusu gibi yani, anladınız mı? Bak şarkı listem bile değişti hemen. Karadeniz müzikleri. Birazdan da horon tepmeye başlar. <laughs> Hiç şaşırmayın. Ha şaka. Ha ha. Eymen olsaydı şimdi. La havle ve la kuvvet. Şimdi bunlar biraz suyun içinde kalsınlar canlarım. Tatlılarım, tatlışlarım. Güzelce bunları yıkanacak çünkü. Evet, soğanlarımızı kavuralım. Heh. Şimdi karalahana çorbasına geçti. Siz beni görüyorsunuz mu? Evet. Önce kavuruyoruz arkadaşlar. Bunun püf noktası budur. Kavrulunca zaten küçülüyor, un ufak oluyor. Ama aslında bana biraz fazla gibi bu. Ben bunun birazını alayım. Bir dahakine gene yaparım. Dolaba koyayım. Kendime de bir tane ada çayı yapacağım. Çünkü boğazım gerçekten çok kötü oldu. Karalahanamız kavrulmaya başladı. Şöyle birazcık tat vermesi için azıcık tereyağı da döküyorum. Şöyle bir bardak kadar da mısır yarması koyuyorum. Ondan sonra da suyumuzu, tuzumuzu ekliyoruz ve bitti. Bu kadar.
Saati 2 yaptık tatlımlar. Şimdi tavuğu yapacağım. Kızgın yağımı hazırladım. Şöyle galeta unum var. Benim evde hep bulunuyor zaten. Bim'den aldım bu arada. Şimdi güzelce üstünü böyle bulayacağız. Yağımızı atacağız. Bu kadar.
Oh my baby, got me staring at you. So I'm crazy. Won't you bend that back for me? We won't stop, got your feet both locked. You get to fly with me. I can take you down for a ride.
Eymen bayılacak.
I take you around my
Çok güzel. Vallahi tatlımlar saati 2 yaptık. Yataklar toplandı. Çamaşırlar katlandı. Ondan sonra yemeğimizi yaptık. Tavuğumuzu yaptık. Karalahanamızı yaptık. Salatalarımızı da yaptığımıza göre Eymenciğimi almaya gidebiliriz. Eymenciğimi aldıktan sonra muhtemelen geri kalan tavuğumu birazını daha yaparım. Çünkü Eymen onu taze seviyor. Yani sıcak seviyor daha doğrusu. Böyle arkadaşlar günlük ne yaşadıysam, günlük ne yaptıysam onu çekmeye çalıştım. Sizinle paylaşmak istedim. 5-10 dakika sonra Eymen'i almaya giderim. Ben günümü tamamladım. Tabii Eymen'i aldıktan sonra biraz ders falan da çalışma muhabbetimiz oluyor. Akşamı ediyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın tatlımlar. Hoşçakalın.